Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yatak odanız hakkında konuşmak istiyorum. Yatak odanızın temiz olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ancak bilmediğiniz sekiz iğrenç gerçek var. Bu gerçekler, yatak odanızın aslında düşündüğünüz kadar temiz olmadığını ve sağlığınızı etkileyebileceğini gösterecek. Bu videoda, yatak odanızda bulunan sekiz iğrenç gerçeği ve bunlardan nasıl kurtulabileceğinizi anlatacağım. Ayrıca, yatak odanızı temiz tutmak için bazı ipuçları paylaşacağım. Hazırsanız, başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yatak odanız hakkında bilmeniz gereken sekiz iğrenç gerçek paylaşacağım. Bu gerçekler sizi acil bir temizlik yapmaya itecek. Emin olun. O ne? Halıda tuvalettekinden daha fazla bakteri var. Evet, yanlış duymadınız. Halılarınız, tuvaletinizden bile daha fazla bakteri barındırıyor olabilir. Bu bakteriler, ayakkabılarınızla dışarıdan getirilen kir, toz ve diğer pisliklerden kaynaklanıyor. Ayrıca, evcil hayvanlarınız varsa, onların tüyleri ve derileri de halılara yapışarak bakteri oluşumuna katkıda bulunuyor. Tvo. T R A R Dust Mites in the Pillows. Yastıklarınız, geceleri başınızı koyduğunuz yumuşak ve rahat yerler gibi görünse de, aslında toz akarları için bir cennet. Bu minik yaratıklar, gözle görülmeyecek kadar küçük ve ölü deri hücreleriyle besleniyorlar. Toz akarları alerjisi olan kişilerde, hapşırma, burun akıntısı ve kaşıntı gibi semptomlara neden olabilirler. T. Yatakta keneler var. Keneler, genellikle ormanlık alanlarda bulunan küçük örümcek benzeri yaratıklardır. Ancak, evcil hayvanlarınız varsa, keneler evinize de girebilir. Keneler, insan ve hayvan kanıyla beslenirler ve ısırıkları Lyme hastalığı gibi ciddi hastalıklara neden olabilir. dört. Kapı kollarında virüsler var. Kapı kolları, evin en çok dokunulan yerlerinden biridir. Bu nedenle, kapı kollarında grip virüsü, soğuk algınlığı virüsü ve diğer birçok virüs bulunabilir. Virüsler, kapı kollarında saatlerce hatta günlerce yaşayabilirler ve bu da hastalıkların yayılmasına neden olabilir. Five. Pets on the bed. Evcil hayvanlarınızı seviyor olabilirsiniz, ancak onları yatağınıza sokmanız sağlığınız için iyi olmayabilir. Evcil hayvanlar, tüyleri, derileri ve patileriyle birlikte birçok bakteri ve parazit taşıyabilirler. Bu bakteri ve parazitler, alerji ve diğer sağlık sorunlarına neden olabilir. altı. Çarşaflar çok sayıda bakteri barındırır. Çarşaflarınız, geceleri ter ve ölü deri hücreleriyle temas eder. Bu ter ve ölü deri hücreleri, bakteri ve mantarlar için mükemmel bir üreme ortamı oluşturur. Bakteri ve mantarlar, çarşaflarınızda birikerek kötü kokulara ve cilt sorunlarına neden olabilir. yedi.
Perdeler toz ve alerjenlerle kaplıdır. Perdeler, evin en çok toz ve alerjen biriktiren yerlerinden biridir. Toz, polen, küf sporları ve diğer alerjenler perdelere yapışarak havaya karışabilir ve alerji semptomlarına neden olabilir. Eight. Pajamas harbor a large number of bacteria. Pijamalarınızı her gün giydiğiniz için, ter ve ölü deri hücreleriyle temas ederler. Bu ter ve ölü deri hücreleri, bakteri ve mantarlar için mükemmel bir üreme ortamı oluşturur. Bakteri ve mantarlar, pijamalarınızda birikerek kötü kokulara ve cilt sorunlarına neden olabilir. Bu iğrenç gerçekleri öğrendikten sonra, yatak odanızda acil bir temizlik yapmanız gerektiğini biliyorsunuzdur. İşte yatak odanızı temizlemek için bazı ipuçları. Halılarınızı haftada en az bir kez elektrik süpürgesi ile süpürün. Yastıklarınızı ve çarşaflarınızı haftada bir kez sıcak suda yıkayın. Yatağınızı ayda bir kez vakumlayın. Kapı kollarını ve diğer yüzeyleri dezenfektanlarla silin. Evcil hayvanlarınızı yatağınıza sokmayın. Pijamalarınızı her gün değiştirin. Yatak odanızı temiz tutarak sağlığınızı ve refahınızı koruyabilirsiniz. Umarım bu ipuçları size yardımcı olur. Videoyu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca, yorumlarda yatak odanızın temizliği ile ilgili ipuçlarınızı paylaşabilirsiniz. Teşekkürler. Telefonunuzun ekranı, düşündüğünüzden çok daha kirli. Her gün kullandığınız için, ellerinizden, yüzünüzden ve diğer yüzeylerden bakteri ve kirleri toplar. Bu bakteriler, hastalıklara neden olabilir. Telefonunuzu düzenli olarak dezenfektan mendil veya sprey ile temizlemeniz önemlidir. Kozmetiklerinizin son kullanma tarihini kontrol edin. Son kullanma tarihi geçmiş kozmetikler, cildinize zarar verebilir ve enfeksiyonlara neden olabilir. Ayrıca, eski kozmetikler, renklerini ve dokularını kaybedebilir. Bu da onları kullanmayı daha az keyifli hale getirebilir. Yastıklarınız, geceleri ter, tükürük ve ölü deri hücrelerini emer. Bu, yastıklarınızda bakteri ve akarların büyümesine neden olabilir. Yastıklarınızı haftada bir sıcak suda yıkayın ve yılda iki kez değiştirin. Çarşaflarınızda ter, tükürük ve ölü deri hücrelerini emer. Bu, çarşaflarınızda bakteri ve akarların büyümesine neden olabilir. Çarşaflarınızı haftada bir sıcak suda yıkayın. Halınız, toz, kir ve alerjenleri toplar. Bu, özellikle astım veya alerjiniz varsa sorunlara neden olabilir. Halınızı haftada bir elektrik süpürgesi ile temizleyin ve yılda en az bir kez derinlemesine temizleyin. Perdelerinizde toz, kir ve alerjenleri toplar. Bu, özellikle astım veya alerjiniz varsa sorunlara neden olabilir. Perdelerinizi ayda bir yıkayın veya kuru temizleyin. Havalandırma delikleriniz, toz, kir ve alerjenleri toplar. Bu, Özellikle astım veya alerjiniz varsa sorunlara neden olabilir. Havalandırma deliklerinizi ayda bir temizleyin. Işık anahtarlarınız ve kapı kollarınız her gün birçok kişi tarafından dokunulur. Bu, üzerlerinde bakteri ve virüslerin büyümesine neden olabilir. Işık anahtarlarınızı ve kapı kollarınızı günde bir kez dezenfektan mendil veya sprey ile temizleyin. Bu ipuçlarını izleyerek yatak odanızı temiz ve sağlıklı tutabilirsiniz.